Hazreti Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem Peygamber Efendimizin o güzel sözlerini öne çıkarıyorlar. Huzur istiyorsan, bakınız, huzur istiyorsan diyor, önce seni yaratanı tanıyacaksın, Rabbini bileceksin diyor. Bunu söylüyorlar, çekinmiyorlar. Doğru. Doğruyu söyleyeceksin. En son gördüğüm bir derenin kenarında da olsan diyor suyu israf etme. Hazreti Muhammed Avustralya'da bir e, şeyde yazılmış, suların üzerinde. Sosyal medyada gördüm. Huzur İslam'dadır değerli cemaat. Şimdi namaz kılan huzur bulur. İslam'ı yaşayan huzur bulur. Yalandan tembellik ederek bakınız yardım yapan, hayır yapan huzur bulur. Çoklarına soralım ki yediğinden mi huzur kalırsın, yaptığın hayırdan mı? Sana biri Allah razı olsun diyenden daha çok. Ben şahsen öyle buluyorum. Doğru mu değerli cemaat? Yediğin gider. Çok güzel boğazda yemek yedin, bir milyar para verdin. İnan ki huzursuz olursun, ben bu parayı niye verdim? Bu kadar enayiliği niye yaptım? Ama onu bir fakir ihtiyaç sahibine versen